Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ceyhun abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü video konuğumuz Hyundai Elantra arkadaşlar. Elantra'nın yakın zamanda bir benzinli motorunun videosunu yapmıştık manuel şanzımanıyla. Çok eskilerle aslında bu motor ve şanzıman kombinasyonuyla bir videosunu daha yapmıştık ama o biraz eskide kaldı. Yenilemek, güncellemek gerekiyor bazen bazı videoları diye düşünüyorum. Böyle bakıyorum görüntüsü falan beğenmeyince, yorumlarım hep güzel de hani görüntüsünü falan beğenmeyince yeniliyorum.
Aynen.
Şimdi arabamız 2018 model arkadaşlar. Style Plus paket. Bunun biliyorsunuz eski versiyonlarında Style donanımları vardı. Bunda da benzinlilerde Style donanım var. Dizellerde Style Plus donanım oluyor. Başlangıç donanım. Zaten dolusu da Elite oluyor bunların biliyorsunuz. Elite, Elite Plus'ı falan. Şimdi bu araba Hyundai'nin Elantra'nın 6. nesli arkadaşlar. Elantra daha evvelki nesillerinde D, sonradan C segmenti olarak üretilen, C segmentinde konumlandırılan bir otomobil. Bu nesilde C segmentinde, bundan sonraki artık ondan sonraki de muhtemelen C sınıfında konumlandırılan bir otomobil arkadaşlar. Ülkemizde totalde 1.6 benzinli atmosferik ve 1.6 turbo dizel bu motorlu versiyonları mevcut ama yurt dışında tabii çok farklı motor versiyonları da var. Amerika'da bahsettim abi sana 2.0 atmosferikleri var. Çok satıyor. Acayip satıyor o araba. Uygun ve sorunsuz otomobiller olarak biliniyor bu otomobiller. Bazı Amerika tarzı ülkelerde. Şimdi araca gelelim. Ulan buranın çıkışı da neredeydi abi? Bir yer bulan taşıdan bir çıkak ya. Girdik çıkamıyoruz.
Aynen ya.
Şimdi bu otomobilin motoru 1.6 dizel 4 silindirli turbo beslemeli. 136 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. 7 ileri DCT şanzımanla birlikte kombine edilmiş arkadaşlar. Bunun benzinlerin otomatikleri tork konvertörlü, yani ömürlük şanzımanlar. Bunlar da aslında dayanıklı DCT'ler ama tabii ki çift kavramalı doğal olarak zamanla kavrama bitirecektir. Kavrama değiştirmeniz gerekecektir arkadaşlar. Yani baskı balata değiştirmeniz gerekecektir. Bu şanzımanla birlikte totalde ağırlığı 1460 kilo civarında, ağır bir araba aslında, hafif gibi duruyor ama değil yani, ağır bir araba. Ve 0-100 arkadaşlar bu şanzımanla beraber 11 saniye tam olarak. Ama hani hissiyat olarak ben 11'den daha hissediyorum bu arabada, böyle özellikle ara hızlanmalarda falan çok canlı bir motor yapısı var. Tabii bunu yakıtla ödetiyor sonra ama canlı bir motor yapısı var mı? Var yani. O var. Bagaj hacmimiz arkadaşlar 470 litreler bandında güzel bir bagajımız var. Tabii bir Kore klasiği, aşırı derecede küt bir tasarımı yok. Hani ben mesela bagaj tasarımında, torpido gözü tasarımında VAG grubunu seviyorum abi. Mesela sen de çok uzun süre Volkswagen'dir, Mercedes'tir, BMW'dir kullandın.
Evet.
Bir ara hatta bu senin işindi zaten.
Aynen.
Volkswagen'lerin falan mesela şeyleri, işte kapı içi gözleri, ne bileyim bagajlarının tasarımı falan hep çok kullanışlı oluyor. Hep dikdörtgen ya da kare oluyor.
Evet.
Böyle işte bagajın yanında muhakkak ki ayrı gözler oluyor. Altında bölüm bölüm gözler oluyor falan. Bunlar güzel detaylar. Yani bunda tabii o tarz şeyler çok yok.
Çok işe yarıyor onlar da.
Aynen öyle. Bu sınıfta aslında hani VAG grubu hariç birçok otomobilde bu yok yani. Diğer Almanlarda da pek fazla göremiyoruz. Amerikanlarda da göremiyoruz. Japonlarda da, Korelerde de bu tür detaylar göremiyoruz. Bu otomobilin güzelliği ne? Bu otomobilin güzelliği şu. Baz versiyonu dahi alsak ne bileyim işte bir hız sabitleyicinin, işte USB'nin, AUX'un gibi detayların geliyor.
Evet.
Ön arka kol dayanağın geliyor. İşte şu aslında naylon olan ama çok fazla naylon olmayan döşemeler geliyor. Eskiden hatırla abi, bir Japon da alsan, bir Alman da alsan, boşunu da alsan, dolusunu da alsan kolay kolay naylon döşemeli koltuk olmazdı arabalarda. Kadife döşemelerle gelirdi.
Evet.
Hani böyle terlediğin zaman teri emerdi. Ama yeni arabalarda öyle değil yani. Yeni arabalarda da ne alırsan al hepsi naylon.
Çalıyorlar ya malzemeden.
Ya çalsınlar malzemeden de şu koltukları abi ya sağlık yani bu sonuç olarak. Şu koltukları güzel kumaşlardan yapsınlar. Sonrasında işte kaybediyorsun. Mesela şu an cilt hastalıkları çok fazla artmış mesela memlekette. Ben
Eski arabalar nasıl? Koltuklar adam 15 yaşında, 20 yaşında, 25 yaşında arabalar kütük gibi böyle löp löp duruyor yani tabiri caizse.
ya Toros işte. Toros bence daha kaliteli yani.
Aynen.
Kadife döşeme var ya, Toros diyorsun ya.
Aynen öyle vallahi.
Eski Renault 12'lerin deri döşemeleri var mesela, denk geliyorum bazen hala duruyor yani, sağa sola yırtılmış ama mal güzel, hani böyle aşırı çatır çutur çatlamamış yani.
Evet.
O da böyle kaliteli bir deri değil ama yine de güzel yani, adam güzel yapmış zamanında, özenmiş yapmış. O gerçekten önemli. Standardı güzel dediğim gibi, ön arka kol dayanağı, işte USB'nin, AUX'un, hız sabitleyicinin vesaire, bunların standart koyulması bu sınıfta bir arabada. Çünkü artık öyle oldu ki bu sınıf bile olsa, C segmenti bile olsa arabalar boşuna aldığın zaman hiçbir şey gelmiyor abi. Mesela atıyorum bir Megane 4'ün boşunu al, Joy paketini.
Tabii canım.
Kapak jant. Bunu da boşu kapak jant da stil paketleri.
Adam çakmaklık koymuyor, istepne koymuyor, hiçbir şey yani.
Tabi.
Mekan ya yani sonuçta olmaz olur mu?
Hiçbir şey koymuyor. Kesinlikle öyle abi.
Niye koymuyor? Adamlar çalıyor ya. Koy, bir çakmaklık nedir ya arabaya?
Aynen öyle, gidiyorsun dışarıdan alıyorsun, kendin takıyorsun. Şimdi bu tabi Steel Plus, bu dediğim gibi orta donanım. Hani Bosch'un Plus'lısı ne var bunda? 16 inç jantlar var, gunmetal. Güzel bir jant tasarımı var. Ön sis farlarınız var arkadaşlar bu arabada. Arka park sensörleriniz var standart gelen. İşte hız sabitleyicinin, Bluetooth telefonun. Ondan sonra şurada küçük ekran var. Dolusunu alırsan büyük ekran geliyor. Sen de taktırabilirsin. Far sensörünüz var mesela. O da güzel bir detay. O da güzel bir detay far sensörünün olması. İşte ön arka kol dayanağı vesaire gayet güzel bir donanım seviyesi var mı? Var. Sürüşüne gelelim arabanın. Sürüşün arkadaşlar yan aynalar kocaman kocaman. Abi sana da az önce dedim.
Evet.
Bu grubun en sevdiğim yanı Hyundai grubunun hiç görüş açısı problemi yok. Eskiden çok problemliydi bu arabalar. Şimdi onu aslında herkes çözdü de. Bunlar da böyle biraz daha büyük büyük, biraz daha iri iri her şey. Tuşları, işte ne bileyim şunları yolda giderken bunda tuş bulmak daha kolay bir Alman'a göre.
Evet.
Tık diye buluyorsun yani. Veya bir Fransız'a göre daha kolay.
Daha seçici ya bunda.
Aynen öyle. Arka taraftaki genişliği güzel mesela. Bir C segment araba ama arka C buçuk gibi. Mesela şu buranın genişliği.
Evet.
Bagajdan biraz almışlar. Buraya vermişler. Gayet güzel bir şey var. Koltukların da rahat bu arabada. Çok şey değil fiyat bandına göre baktığın zaman.
Direksiyonuna gelelim. Abi direksiyonun çok hissiz. Yumuşak, alt devirde de üst devirde de. Burada bir drive mode tuşu var. Bastığın zaman ekonomi ya da spor modunu alıyor. Spor modunu aldığı zaman bu çok yani böyle belli belirsiz bir sertleşiyor.
Yok.
O gaz pedalın biraz daha tepkili hale geliyor. Onu hissediyorsun ama.
Aynen o değişiyor.
Onun değiştiğini net bir şekilde hissediyorsun. Ha, bu belli belirsiz biraz sertleşiyor ama şey var. Direksiyonu güven vermiyor. Yani arabaya çok alışman lazım. Direksiyonu çok iyi bilmen lazım. Çünkü hiçbir şey hissetmiyorsun. Çok suni.
Hesap yaptırmıyor sana ya.
Aynen. Sen şimdi dedin ya, gelirken dedim bunda Megane vardı önceden.
Aynen.
Gelirken dedim bunda şey yaptım dedin. Yani birazcık güvensiz hissettim arabada, bu arabada dedin. Onun sebebi tamamen direksiyon abi. Aslında bu daha güzel gidiyor.
Aynen. Doğru söylüyorsun aslında.
Bunun altyapısı da güzel. Megane da çok güzel yol tutuyor. Bak şimdi yeni 4 Megane 4 oturtuyorsun gidiyorsun abi, 160-160 git yani o arabada, sıkıntı yok.
Tabii. Aynen.
Ama bunda işte şu direksiyon var ya, direksiyon her şeyi değiştiriyor. Renault'un yeni yaptığı arabaların direksiyon hissiyatları çok güzel. Özellikle mesela sen de şeyi fark etmişsin. Megane 4'ün 2020'leri güzel yani.
Aynen.
Adam aynı araba gibi duruyor ama yok, güncellemeler var yazılımsal olarak.
Tabii yazılım güncellemeler var. Şu AdBlue teknolojisine geçmiş.
Hı.
Daha da sessiz araba. Gaz yemesi daha da iyi oldu 2020 Megane'ların.
Tıkır tıkır direksiyon daha güzel.
Aynen.
Güncellemeleri var. Mesela bunların da tabii yenileri öyle ama bunun yenisini dizel artık getirmediler. Arabanın yalıtımına, süspansiyonuna gelelim. Süspansiyonlarımız çok sert değil ama sert. Çok yumuşak da değil, sert de değil ama rahatsız etmiyor. Yani güzel bir şey var. Çalışma mesela, çalışma aralığı çok geniş değil.
Evet.
Ama oraya kadar güzel yumuşatıyor.
Ama şey Hyundai'nin genel modellerinde bu arkada bir sertlik var yani.
Arka tabii doğru.
Bagaj hem zıplatma hafif böyle bir.
Aynen.
Bir de bize onun sertliği. O yüzden süspansiyonun tam şey vermiyor yani.
Şöyle ilk 1 santim, 1,5 santim abi süspansiyon güzel tepki veriyor. Biraz daha derin bir yere girdiğin zaman küt oturuyor ondan sonra.
Aynen öyle.
Sadece olay şu, sesli değiller. Yani böyle güm diye sen zınk diye vururdu ya, o yok yani arabada.
Aynen.
Ama şey mi şey. Şimdi şurada mesela hem gidişine bakalım hem de rüzgar sesinden, motor sesinden bahsedeyim. Klimamız açık. İki kişiyiz, bir de çantam var. Bu arada stop startımız da var. Ayağım frenden çektiğim anda çalışıyor arkadaşlar stop startımız. Keşke yokuş kalkışımız da var. Keşke elektrikli el freni standart olsaydı. Stop startla beraber bir de auto hold olsaydı mesela. O güzel olurdu.
Evet.
Ama bu da güzel. Dip gaz yaptım. Hatta modumuzu da sporta aldım. Gazıya gazıya gidiyoruz valla. Yokuş yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı sardı. 80 olduk. 90 olduk. 100 olduk.
Gidişi güzel abi bu arabanın. Hakikaten gidişi güzel yani. 1.6 dizeller arasında bir de motor da bu sınıfta çok sessiz bu arabanın. Ses yok. Dışarıdan
Dışarının sesi var işte. Motor sesi yok da.
aynen yo, motor da dışarıdan sesli de içeriden böyle motor sesi benzinli gibi ya. Çok güzel yani. 140'ları gördük arkadaşlar. Yokuş çıktık gördüğünüz gibi. Mesela şuradan modumuzu tekrar normale çekelim. 7. viteste 136 km hızda 2400'lü devirlerde gidiyoruz. Devir oranları çok güzel. Diyorsun ki az yakar bu. Hani oranlar güzel. Araba rahat da gidiyor.
Aynen.
Alt devirlerde de çekişi güzel. Şimdi şeyden bahsedelim. Yalıtımdan. Yalıtımı abi yol sesi olduğu gibi içeride bir Japon gibi.
Evet.
Hani belki benim sattığım Honda'dan, Honda Civic FB7'den bir tık iyidir. Ama yol sesi içeride yani. Bir de şöyle mesela bunda başka ses yok. Hani rüzgar sesi de aşırı değil. 110'dan sonra geliyor. Aşırı değil. 130'lardan sonra falan duymaya başlıyorsun iyice ama yol sesi hepsini bastırıyor. Bu sefer ondan rahatsız oluyorsun. Ne kadar sesli araba diyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle vallahi.
Ama mesela şu yol sesi olmasın. Şu motor sesi bu kadar zayıf olan bir VAG grubu var yani. VAG grubunun motor sesi bu kadar az geliyor 1.6 dizelinde.
Doğru söylüyor.
Diğerlerinin çoğunda bu ses bundan daha fazla geliyor. Hatta Fransızın D segmentinde biniyorsun, onda da bundan daha fazla geliyor motor sesi.
Aynen.
Bunda hiç yok yani neredeyse. Ama yol sesi o şey yapmış. Hani demişler ki madem motoru bu kadar sessiz yaptık, o zaman diğerlerinden bir farkımız olmasın. Yol yalıtımı yapmayalım. Yine rahatsız.
Kar edelim.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi bunda da yol sesi öyle. Yakıta gelelim. Arkadaşlar araba güzel gidiyor. Şimdi birazdan şurada da basacağım. Araba çok güzel gidiyor ama yakıt tüketimi abi Ankara'dan geldin 7.3 ortalamayla geldin. Hızlı geliyorsun.
Ama aynen.
Şimdi mesela bir kıyaslayalım. Sen Megane'la da öyle geliyordun abi.
180, 200, 190 öyle geldim yani işte o zaman.
Megane ne yakıyordu? Bu ne yakıyordu Megane 4?
Megane bundan çok az yakıyor ya.
Ne yakıyordun onunla?
Megane 6, 6.2'ye kadar düşüyordu.
Aynen 6 görmüştüm ben sende. Aynı gelişle. Bunda 7.3 falan yakıyorsun.
Aynen.
1 litre, 1 litre, 1.2 litre daha fazla yakıyor bu. Zaten o grubunda yani bu grubunda bu C segmentinde en az yakan arabası Megane yani dizelde.
Evet.
Benzinde TSI'lar çok az yakıyor. Dizelde de Fransız grubu Megane'lar, Peugeot'lar çok az yakıyorlar. Şimdi şeye gelelim. Bu neyin? Dönmese miydik abi şuradan? Dörtlü yakayım da geri geliyor. Balası bir sıra öyle. Bu araba gerçekten gidiş olarak güzel ama yakıt olarak birazcık yakıyor. Onu bilmek lazım. Ama bunda da ne var? DCT şanzımanla beraber arkadaşlar. İleriden girelim. Buradan çıkarız geri abi. Şurada bir gazlayayım ben. DCT şanzıman çift kavrama.
Yan yer var.
He, oraya geliriz geri. Şuradan girerim ben.
Aynen.
DCT şanzıman çift kavrama arkadaşlar. Çift kavramanın bakım maliyetleri oluyor. Ama çok hızlı vites değiştiriyor.
Evet.
Hiçbir şey hissetmiyorsun.
Yok o güzel. Aynen.
Ama kavrama olayım var mı? Bu arabada da var. Dip gaz yaptım. Arkadan da bir kafile geliyor. Hop.
90, 111. Hakkı Alkan mı o ya? 130, 140. Lezzetli bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi aslında ani yön değişimlerinde falan virajlara oturtup gittiğin zaman 150 güzel yol tutuşu. Ama iş karıştı mı mesela virajdan viraja atlayayım, iki araba arasından geçeyim dedim mi direksiyon sana hiçbir şey söylemiyor yani. Ne olacağı Allah'a emanet. Şöyle yapıyorsun sonra.
O da var ama arka süspansiyon da etkiliyor.
Tabii geliyor biraz.
Sert yani, işte ben diyor bana güvenme diyor arka taraf.
Aynen öyle. Biraz oynuyor ama bırakmıyor. Yol tutuşu sınıfının lideri değil ama normal kullanıcı 120-130 yolda giden adam için biçilmiş kaftan der ki benim arabam çok güzel yol tutuyor der yani. Ama işte senin benim gibi biraz böyle atraksiyonlu kullanayım dediğin zaman arkan hafif gelecek. Direksiyondan hiçbir şey hissedemeyeceksin.
Aynen.
Bu tür detaylarım var. Elantra genel olarak böyleydi. Şöyle abi şurada durayım, bir de fiyatlarına bakalım bu arabanın. Abi Style Plus mesela bu araba 33.000 kilometrede 2018 dizel otomatik 54.000'desi 143.000 lira. 130.000 lira, 170.000 liraya var mesela 2019 5.000'de. Ondan sonra 155, 158, genelde 30.000 bandındakiler 155.000 lira civarında fiyatlara satılıyor.
Ortalaması o 150 160.
Fiyat olarak baktığın zaman aslında mesela Megane 4 ile aynı bu arabanın fiyatları dizel otomatik olarak baktığında.
Evet.
Onun taçıyla denk geliyor bu. Taçta anahtarsız giriş çalıştırma da var.
Tabii.
Onun dışında da hani şöyle baktığında Honda Civic'lerin benzinlileriyle, Toyota Corolla'ların benzinlileriyle Honda Civic'in de 2000 yani şeyin FC5'ini alamıyorsun. 2016 FDB7 falan alıyorsun.
Evet.
Yani bu kilometrede alayım diyorsan.
O ama işte Megane Touch'ın da şimdi iç dış bununla görüntüsüne baktığın zaman bu daha dolu duruyor arabadan.
Tabii bu dolgun duruyor, daha kaliteli duruyor, daha elit duruyor.
Yani evet.
Megane'ın taç donanımı gerçekten hani arabaya bakıyorsun böyle yazılı kağıt üzerinde yazılı donanıma bakıyorsun.
Hı-hı.
Çelik jant var, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, sabitleyici falan her şey var.
Aynen.
Ama arabaya biniyorsun sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir şeyi var.
Aynen. Sade.
Çok sade geliyor sana.
Yani biraz sade geliyor.
Bir de onda mesela detaylar daha basit. Hani şuraların plastikleri falan biraz daha zayıf geliyor yerine. O bundan daha da hafif zaten. Toyota'nın Corolla'sını alabiliyorsun. Yine bu paralar 2018 falan. Yine eski kasasını alıyorsun ama son kasasını alamıyorsun.
Evet.
Ondan sonra 308 alabiliyorsun dizel otomatik Peugeot'da. Onda da biraz kilometre yukarıda oluyor.
Doğru.
Ya da 1-230'luktan alıyorsun abi. Onun dışında da çok fazla bir şey alamıyorsun yani o paralara baktığın zaman bu sınıflarda. Sen olsan bunlardan hangisini tercih ederdin?
Yani Megane da tercihim olurdu.
Ha bu arada TSI Jet'te de alırsın abi.
Bu da.
TDI zor da.
Yok, Jetta almam.
Jet'te almazsın.
Otomatik ele almam yani Jetta'nın.
DSG'den dolayı.
DSG'den dolayı derken şöyle Jetta'nın kronik yani o motora DSG Jetta'nın kasasında olmuyor. Yani ya akis boşaltıyor şanzıman. Ben ona da bindim yani.
Uzun bindin hem de.
Aynen 3 yıl bindim mesela.
D'ye taktın arabaya, gaz ver gaz ver, araba kalkmıyor sanki hani dur bekle hemen dur birazdan geliyorum hani gibi falan yani.
Bir de şey değil sendeki bir tane değil yani. Sen 4-5 tane vardı yani Jetta.
Bayağı vardı, hepsi aynı.
<laughs>
En son artık 3. yılın sonunda o şekilde bıraktık verdik. Yani 17-18 bin lira o zamanların parası. Şimdi daha pahalıdır. Değmez yani o arabanın şanzımanı ona Jetta yani Jetta'yı ben de bundan pahalıdır mesela.
Hiç almazdım diyorsun.
Ben buna değişmem. Megane'a değişmem Jetta'yı yani.
Hı hı.
Otomatikte.
Ya o mesela o sınıfta mesela Jetta da çok güzel araba ama mesela Golf yakın fiyatlara, Leon yakıt fiyatlara tavsiye ederim.
Golf zaten kral ya. Hani o aynen.
Veya işte ne bileyim dediğin gibi şeyde Megane da çok güzel bir araba gerçekten.
Evet.
Sen Megane'ı tercih ederdim diyorsun, doğru mu?
Yani Megane'la bunu tercih ederim ama şu yol sesinden dolayı biraz daha Megane'a şey yaparım.
Megane da bu. Megane bu konuda biraz daha iyi.
Megane'da yol sesi yok.
Megane'da da bir tek motor sesi geliyor.
O önemli. Onu takmıyor insan ya. Hele şu 2020'lerde AdBlue olduğu için, AdBlue destekli olduğu için motor daha da bir sessizlik var arabanın motorunda.
Ha, anladım. Arkadaşlar Elantra videomuz böyleydi. Abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Eyvallah.